Merhaba Akrep, yükselen Akrep ve Ay burcu Akrep olan arkadaşlar. Sizin adınıza tarot yorumunuz için niyet ederek hemen kartlarınızı çekiyorum ve yorumunuza başlıyorum arkadaşlar. Bakalım yeni gündeminizde hayatınıza hangi enerjiler akacak? Bunları görmeye ve okumaya çalışalım. Tabii ki gerçeği ve geleceği yalnızca Yüce Yaradan bilir. Ben sadece sizin adınıza şu anın en yüksek potansiyel enerjilerini okumaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizin adınıza niyet ettim ve bakacağım. Beraberce bir gözden geçirelim bakalım. altı tane kart buradan aldım. beş tane de buradan kart alacağım. Bir farkındalık olsun. Belki duymanız gereken bir söz, bir cümle, bir yaklaşım olabilir arkadaşlar. Ee, dinleyenlerin hayrına olsun inşallah. Hemen kartlarınızı yerleştirelim ve yorumunuza başlayalım. Evet, şimdi bakalım geçtiğimiz günlerde neler olmuş? Bir karar e, vermişsiniz sanki. Bir karar duruşu, e, böyle keskin bir zihin, e, keskin düşünceler, hayatımızın yönünü değiştirecek bazı olaylar yaşamış olabilirsiniz. Karar vermeniz gereken bazı olaylar önünüze gelmiş e, ve bir e, karar almış olabilirsiniz. Bu aldığınız karar öncesi ve sonrası diyebileceğimiz hayatınızda bir dönüm noktası yaratmış olabilir. Böyle tepede siz oturuyorsunuz. Sizin verdiğiniz karar, sizin düşünceleriniz, sizin zihniniz önemli e, ve böyle olduğunu da düşünüyorsunuz ve hayatınıza yeni bir ivme kazandırmışsınız. Para dörtlüsü. Şimdi para dörtlüsüyle beraber çıktığı için bu parayla ilgili bir mesele olabilir. Bu sizin hakkınızla alakalı bir mesele olabilir. Sizden kaçırılan bir para, bir gelir, bir tazminat, sizden gizlenen bir şey olabilir. Ee, çok zor durumda kaldığınız anda bir kişiden yardım istediyseniz, çevrenizdeki belki çok iyi tanıdığınız, bildiğiniz bir kişiden yardım istediğinizde size varken yok denmiş olabilir ve siz bunun üzerine artık onunla bir daha görüşmeme kararı, iletişimi kesme kararı da almış olabilirsiniz. Yaşadığınız böyle negatif bir durum size gerçekten bir şeyleri hatırlatmış olmalı.
Yani insanların gerçek yüzünü görmek gibi. Siz ne kadar vericisiniz ama insanların ne kadar bencil olduğunu, cimri olduğunu, yani en sıkışık anınızda herkesin kaçıştırdığını, böyle şeylerle karşılaşmış olabilirsiniz. Burada yalnız sizin de bir hakkınız var. Hakkınız, hukukunuz var arkadaşlar. Ve siz de bunun için bir karar alıp yola çıkacaksınız demektir. Sizin de artık şey gibi, madem öyle herkes kendi hakkını bencilce korumaya çalışıyor, ben de artık onlar nasıl davranıyorsa o şekilde davranırım misali, kendi hakkınızı kimseye yedirtmeyeceğiniz yönünde bir karar almış olabilirsiniz. Peki devam edelim. Gene bakın, evet aynı söylediğim şeyler. Bakın para ası ve yin enerjisi. Kesinlikle bir konuda, bir yerde, bir işte, yani bir kişiyle olan iletişiminizde parasal mevzular söz konusu ve hakkınız çok büyük arkadaşlar. Ee, gerçekten bu konuda da desteklenmeye, destek almaya ihtiyacınız var ve yin enerjisi artık alma zamanı diyor. Yani kimseye hakkını yedirme, artık almayı öğren, vermekten artık. Çünkü burada e, yin yang dengesi, yani alma verme dengesinde bir bozukluk olabilir ve bu sizin başınıza gerçekten büyük bir çorap örmüş olabilir ve insanların gerçek yüzleriyle, gerçek kişilikleriyle karşılaşmış olabilirsiniz. E, lütfen lütfen burada artık alma zamanı diyor, hakkını isteme zamanı, e, bu benim hakkım deme zamanı, artık almayı öğrenmeniz gerekiyor gibi bir durum. Hayır demeyi öğrenmek gerekiyor belki de. Yani hayır, hayır zaten gerçekten çok sihirli bir cümle gibi gerçekten. Hayatımıza eğer uygulamayı becerebilirsek hayır dediğimizde her şey güllük gülistanlık oluyor arkadaşlar. Bunu öğrenmek gerektiğini söylüyor. Ama maddesel anlamda gerçekten bir hakkınız var. Orada bekliyor, duruyor. Bu bir miraslık hak olabilir. Eşten, ortaktan gelmesi gereken bir pay, bir nafaka, bir tazminat olabilir. Ya da yasal süreçler sonucunda elde etmeniz gereken bir yasal hakkınız olabilir arkadaşlar. Bunlar için lütfen artık karar verin ve e, harekete geçin. Çünkü bu sizin hayatınızı öncesi ve sonrası olarak da değiştirecek kadar güçlü bir miktar, güçlü bir değer arkadaşlar. Aynı zamanda sizin değerinize de değer katacak bir e, durum.
Peki bakın burada İmparator kartı ve bolluk bereket kartı e, çıktı. Dedim ya, hayatınıza katacak büyük bir değer, bolluğunuzu, bereketinizi artıracak, zenginlik e, sağlayacak arkadaşlar, bereketli bir para bu. Şimdi İmparator enerjisi çıktı. E, bu siz de olabilirsiniz. Burada büyük bir savaş vermek, savaştan sonra artık e, bir konuma gelmek, aynı buradaki gibi. Bakın burada da bir karar merciği, burada da bir yerde oturuyorsunuz. Aynı burada İmparator kartında olduğu gibi artık kuralları ben koyarım. Ben buraya alnımın teriyle, tırnaklarımla kazıyarak geldim dediğiniz bir nokta, savaştım ve bunu hakkımı aldım dediğiniz bir nokta arkadaşlar. Kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz. Daha bolluk bereket içerisinde hissedeceksiniz. Artık kendinize güveninizin geldiği, artık ben demeyi de öğrendiğiniz bir noktaya doğru e, gidiyorsunuz. Peki ortadaki asıl konu neymiş bakalım. Aa, adalet kartı çıktı. Belki de yasal bir süreç. Evet, işin içinde böyle yasal bir süreç de olabilir. Davaların, mahkemelik süreçlerin artık biteceğini, kapanacağını, oradan hakkınızı alacağınızı da söyleyebiliriz. Aynı zamanda bu ilahi sistemin adaletinin kılıcıdır arkadaşlar. Artık haklar e, ilahi sistem tarafından pay ediliyor ve sizin de hakkınız veriliyor demektir. Bakın burada Joker kartıyla burada tabi deli kartı, yeni bir adım, yeni bir başlangıç, yeni bir hayat. İşte öncesi ve sonrası dediğimiz o hayata ilk adımınızı da gösteriyor arkadaşlar. Çok adil, gerçekten e, hakkınızı alarak ve burada yapı taşları kartı ile birlikte çıktı. Çok güçlü, sağlam bir gelecek kurmak, çok güçlü, sağlam adımlar atmak, kendinizi, yaşadığınız yeri, evinizi, yaşadığınız mekanı ve kendinizi fiziksel anlamda da her bakımdan yenilemek, çok sağlam adımlar, temeller atmak, geleceğe sağlam, güvenli, garantili bir şekilde adım atmak diyebiliriz. Bakın bu üç kart yan yana gerçekten çok anlamlı geldi. Şöyle tutup göstereyim size. Bakın adalet kartı, sıfır, yeni başlangıçlar, yeni bir doğum, yeni bir şeylerin başlangıcı ve yapı taşları çok güçlü, sağlam, böyle güzel bir temel atılacak arkadaşlar. Ama bu sizin hakkınızı aldıktan sonra gelişecek olaylar. Bakalım burada ne diyor? Aa, çok güzel yıldız kart, kartı çıktı. Bakın kadersel etkiler, gökyüzü, gezegenler artık size şans dağıtıyor demek.
Ve gelen bir mesaj, bir iletişim, belki resmi bir evrak, alacağınız bir mesaj, yaz, yaz, yazışma, söyleyemedim. Çok şanslı. Duyacağınız bir şey size şans getirecek. Al, alacağınız haber size çok şanslı gelecek arkadaşlar. Yolunuz açık ve aydınlık. Bundan sonra artık ne yapmanız gerektiğini gayet iyi biliyorsunuz. Ve rehberiniz ilahi sisteminin e, adalet kılıcıdır arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Çok güzel, şanslı, kadersel etkileriniz var. Duyacağınız haberler de e, gerçekten size büyük şanslar vaat ediyor. E, harika çıktı burası. Peki Lara Tarot'tan gene her zamanki gibi üç tane yardım alalım. Bakalım buradan gelecek mesajlar neler söylüyor. Hemen üç tane kartınızı çekiyorum. Bakın, koruma. Görüyor musunuz? Korunuyorsunuz. Yani siz e, hani böyle yin enerjisini çalıştıramasanız da e, böyle hani kader diyor ki yani sen kendini korumasan da ben seni koruyorum. Yani öyle olaylar yaşatırım ki e, sen mecburen artık almayı öğreteceğim sana diyor yani. <laughs> Burada çok güzel bir koruma var, korunma var arkadaşlar. Bakın kıyamet çıktı. Kıyamet bir dönüşümdür. Yaşanılacak böyle bir olaydan sonra bir uyanıştır arkadaşlar. Aynı mahkeme kartı gibi bir uyanışın simgesidir gerçekten. Ee, gerçekten çok güzel. Şimdi bir üçüncü karta bakalım ve yükselme. Bakın çok güzel. Harika çıktı. Akrepler, siz de yorumlara aldım kabul ettim yazabilirsiniz. Bu enerjileri kabul ettiğinizi gösterebilirsiniz. Ee, gerçekten güzel enerjiler akıyor. Sizi yükseltecek, yüceltecek, bolluk bereketinizi artıracak enerjiler var. Ee, yani ben çok beğendim gerçekten. Bir de melek ve esma kartlarına bakalım. Buradan nasıl bir enerji akıyor size? Hemen onları söyleyeyim. Evet, bakalım bir tane kart çekiyorum. Ya Muahhar esması çıktı. Şöyle okuyayım. Yaşam seni hayata güzel bir miras bırakmaya çağırıyor. Yaradan seni bıraktığın izle tanıyacak. Evet, burada şimdi evet bolluk bereket artıyor. Ee, ve burada kendin için bir şeyler yapacaksın ama toplum için de bir şeyler yap.
Ne bileyim mesleğinle ilgili olabilir, hobinle ilgili olabilir ya da bir sadaka vermek, bir şey yaptır, hani çeşme yaptırmak gibi ya da ne bileyim verdiğin sadakayla, çünkü bolluk bereketin artıyor, bir yere bir yardımda bulunursun. İşte o yüzyıllar boyunca konuşulur, e, fayda sağlar, e, bir iz bırakmak. Yani sanki bu verilen iyiliğin sadak- sadakası olarak hani sen de hayata bir iz bırak diye bir mesaj geldi. Bence çok güzel bir mesajdı. Evet, akrep, yükselen akrep ve ay burcu akrep olan arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni tuşuna tıklarsanız, abone olursanız, yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.